Dizi Kızıl Goncalar'ın merakla beklenen 34. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek, sırlar açığa çıkıyor ve karakterler hayatlarının en zorlu sınavlarından birini veriyor. İşte detaylar. Zeynep ve Cüneyt kızları burs sınavına hazırlarken büyük bir engelle karşılaşıyor. Sadi bu projeyi baltalamak için harekete geçiyor ve tüm planları alt üst ediyor. Ancak bu sadece başlangıç. Tekkeye düşen Vahid'in intihar haberi herkesi derinden sarsıyor. Ama bu ölüm gerçekten intihar mı? Sadi ve Levent bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyor ve olayları araştırmaya başlıyor. Bu süreçte Cüneyt babasının hatıralarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor ve kritik bir karar veriyor. Zeynep'in Naim ile kalma kararı ise Levent ve Meryem arasındaki gerilimi tırmandırıyor. Naim, Zeynep'i kaybetmemek için yeni bir umut ışığı ararken Levent ve Meryem Zeynep'i kurtarmak için riskli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Mira ise Zeynep'e yardım etmek adına beklenmedik bir adım atıyor. Hatta bu uğurda suç işlemeyi bile göze alıyor. Tüm bu olaylar arasında Zeynep, Sadi'yi etkisiz hale getirebilecek bir kanıta ulaşmak üzere. Ancak işler düşündüğünden daha da karmaşık hale geliyor. Bu bölümde hem duygusal hem de gerilim dolu anlara şahit olacağız. Kızıl Goncalar'ın yeni bölümünde kim kazanacak, kim kaybedecek, büyük sırlar ortaya çıkarken neler yaşanacak? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için yeni bölümü sakın kaçırmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün sizlere sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın merakla beklenen 34. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek, sırlar açığa çıkıyor ve karakterler hayatlarının en zorlu sınavlarından birini veriyor. İşte detaylar. Zeynep ve Cüneyt kızları burs sınavına hazırlarken büyük bir engelle karşılaşıyor. Sadi bu projeyi baltalamak için harekete geçiyor ve tüm planları alt üst ediyor. Ancak bu sadece başlangıç. Tekkeye düşen Vahid'in intihar haberi herkesi derinden sarsıyor. Ama bu ölüm gerçekten intihar mı? Sadi ve Levent bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyor ve olayları araştırmaya başlıyor. Bu süreçte Cüneyt babasının hatıralarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor ve kritik bir karar veriyor. Zeynep'in Naim ile kalma kararı ise Levent ve Meryem arasındaki gerilimi tırmandırıyor. Naim, Zeynep'i kaybetmemek için yeni bir umut ışığı ararken Levent ve Meryem Zeynep'i kurtarmak için riskli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Mira ise Zeynep'e yardım etmek adına beklenmedik bir adım atıyor. Hatta bu uğurda suç işlemeyi bile göze alıyor. Tüm bu olaylar arasında Zeynep, Sadi'yi etkisiz hale getirebilecek bir kanıta ulaşmak üzere. Ancak işler düşündüğünden daha da karmaşık hale geliyor. Bu bölümde hem duygusal hem de gerilim dolu anlara şahit olacağız. Kızıl Goncalar'ın yeni bölümünde kim kazanacak, kim kaybedecek, büyük sırlar ortaya çıkarken neler yaşanacak? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için yeni bölümü sakın kaçırmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün sizlere sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın merakla beklenen 34. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek, sırlar açığa çıkıyor ve karakterler hayatlarının en zorlu sınavlarından birini veriyor. İşte detaylar. Zeynep ve Cüneyt kızları burs sınavına hazırlarken büyük bir engelle karşılaşıyor. Sadi bu projeyi baltalamak için harekete geçiyor ve tüm planları alt üst ediyor. Ancak bu sadece başlangıç. Tekkeye düşen Vahid'in intihar haberi herkesi derinden sarsıyor. Ama bu ölüm gerçekten intihar mı? Sadi ve Levent bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyor ve olayları araştırmaya başlıyor. Bu süreçte Cüneyt babasının hatıralarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor ve kritik bir karar veriyor. Zeynep'in Naim ile kalma kararı ise Levent ve Meryem arasındaki gerilimi tırmandırıyor. Naim, Zeynep'i kaybetmemek için yeni bir umut ışığı ararken Levent ve Meryem Zeynep'i kurtarmak için riskli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Mira ise Zeynep'e yardım etmek adına beklenmedik bir adım atıyor. Hatta bu uğurda suç işlemeyi bile göze alıyor. Tüm bu olaylar arasında Zeynep, Sadi'yi etkisiz hale getirebilecek bir kanıta ulaşmak üzere. Ancak işler düşündüğünden daha da karmaşık hale geliyor. Bu bölümde hem duygusal hem de gerilim dolu anlara şahit olacağız. Kızıl Goncalar'ın yeni bölümünde kim kazanacak, kim kaybedecek, büyük sırlar ortaya çıkarken neler yaşanacak? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için yeni bölümü sakın kaçırmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün sizlere sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın merakla beklenen 34. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek, sırlar açığa çıkıyor ve karakterler hayatlarının en zorlu sınavlarından birini veriyor. İşte detaylar. Zeynep ve Cüneyt kızları burs sınavına hazırlarken büyük bir engelle karşılaşıyor. Sadi bu projeyi baltalamak için harekete geçiyor ve tüm planları alt üst ediyor. Ancak bu sadece başlangıç. Tekkeye düşen Vahid'in intihar haberi herkesi derinden sarsıyor. Ama bu ölüm gerçekten intihar mı? Sadi ve Levent bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyor ve olayları araştırmaya başlıyor. Bu süreçte Cüneyt babasının hatıralarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor ve kritik bir karar veriyor. Zeynep'in Naim ile kalma kararı ise Levent ve Meryem arasındaki gerilimi tırmandırıyor. Naim, Zeynep'i kaybetmemek için yeni bir umut ışığı ararken Levent ve Meryem Zeynep'i kurtarmak için riskli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Mira ise Zeynep'e yardım etmek adına beklenmedik bir adım atıyor. Hatta bu uğurda suç işlemeyi bile göze alıyor. Tüm bu olaylar arasında Zeynep, Sadi'yi etkisiz hale getirebilecek bir kanıta ulaşmak üzere. Ancak işler düşündüğünden daha da karmaşık hale geliyor.
Bu bölümde hem duygusal hem de gerilim dolu anlara şahit olacağız. Kızıl Goncalar'ın yeni bölümünde kim kazanacak, kim kaybedecek, büyük sırlar ortaya çıkarken neler yaşanacak? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için yeni bölümü sakın kaçırmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün sizlere sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın merakla beklenen 34. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek, sırlar açığa çıkıyor ve karakterler hayatlarının en zorlu sınavlarından birini veriyor. İşte detaylar. Zeynep ve Cüneyt kızları burs sınavına hazırlarken büyük bir engelle karşılaşıyor. Sadi bu projeyi baltalamak için harekete geçiyor ve tüm planları alt üst ediyor. Ancak bu sadece başlangıç. Tekkeye düşen Vahid'in intihar haberi herkesi derinden sarsıyor. Ama bu ölüm gerçekten intihar mı? Sadi ve Levent bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyor ve olayları araştırmaya başlıyor. Bu süreçte Cüneyt babasının hatıralarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor ve kritik bir karar veriyor. Zeynep'in Naim ile kalma kararı ise Levent ve Meryem arasındaki gerilimi tırmandırıyor. Naim, Zeynep'i kaybetmemek için yeni bir umut ışığı ararken Levent ve Meryem Zeynep'i kurtarmak için riskli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Mira ise Zeynep'e yardım etmek adına beklenmedik bir adım atıyor. Hatta bu uğurda suç işlemeyi bile göze alıyor. Tüm bu olaylar arasında Zeynep, Sadi'yi etkisiz hale getirebilecek bir kanıta ulaşmak üzere. Ancak işler düşündüğünden daha da karmaşık hale geliyor. Bu bölümde hem duygusal hem de gerilim dolu anlara şahit olacağız. Kızıl Goncalar'ın yeni bölümünde kim kazanacak, kim kaybedecek, büyük sırlar ortaya çıkarken neler yaşanacak? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için yeni bölümü sakın kaçırmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün sizlere sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın merakla beklenen 34. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek, sırlar açığa çıkıyor ve karakterler hayatlarının en zorlu sınavlarından birini veriyor. İşte detaylar. Zeynep ve Cüneyt kızları burs sınavına hazırlarken büyük bir engelle karşılaşıyor. Sadi bu projeyi baltalamak için harekete geçiyor ve tüm planları alt üst ediyor. Ancak bu sadece başlangıç. Tekkeye düşen Vahid'in intihar haberi herkesi derinden sarsıyor. Ama bu ölüm gerçekten intihar mı? Sadi ve Levent bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyor ve olayları araştırmaya başlıyor. Bu süreçte Cüneyt babasının hatıralarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor ve kritik bir karar veriyor.
Zeynep'in Naim ile kalma kararı ise Levent ve Meryem arasındaki gerilimi tırmandırıyor. Naim, Zeynep'i kaybetmemek için yeni bir umut ışığı ararken Levent ve Meryem Zeynep'i kurtarmak için riskli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Mira ise Zeynep'e yardım etmek adına beklenmedik bir adım atıyor. Hatta bu uğurda suç işlemeyi bile göze alıyor. Tüm bu olaylar arasında Zeynep, Sadi'yi etkisiz hale getirebilecek bir kanıta ulaşmak üzere. Ancak işler düşündüğünden daha da karmaşık hale geliyor. Bu bölümde hem duygusal hem de gerilim dolu anlara şahit olacağız. Kızıl Goncalar'ın yeni bölümünde kim kazanacak, kim kaybedecek, büyük sırlar ortaya çıkarken neler yaşanacak? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için yeni bölümü sakın kaçırmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün sizlere sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın merakla beklenen 34. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek, sırlar açığa çıkıyor ve karakterler hayatlarının en zorlu sınavlarından birini veriyor. İşte detaylar. Zeynep ve Cüneyt kızları burs sınavına hazırlarken büyük bir engelle karşılaşıyor. Sadi bu projeyi baltalamak için harekete geçiyor ve tüm planları alt üst ediyor. Ancak bu sadece başlangıç. Tekkeye düşen Vahid'in intihar haberi herkesi derinden sarsıyor. Ama bu ölüm gerçekten intihar mı? Sadi ve Levent bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyor ve olayları araştırmaya başlıyor. Bu süreçte Cüneyt babasının hatıralarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor ve kritik bir karar veriyor. Zeynep'in Naim ile kalma kararı ise Levent ve Meryem arasındaki gerilimi tırmandırıyor. Naim, Zeynep'i kaybetmemek için yeni bir umut ışığı ararken Levent ve Meryem Zeynep'i kurtarmak için riskli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Mira ise Zeynep'e yardım etmek adına beklenmedik bir adım atıyor. Hatta bu uğurda suç işlemeyi bile göze alıyor. Tüm bu olaylar arasında Zeynep, Sadi'yi etkisiz hale getirebilecek bir kanıta ulaşmak üzere. Ancak işler düşündüğünden daha da karmaşık hale geliyor. Bu bölümde hem duygusal hem de gerilim dolu anlara şahit olacağız. Kızıl Goncalar'ın yeni bölümünde kim kazanacak, kim kaybedecek, büyük sırlar ortaya çıkarken neler yaşanacak? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için yeni bölümü sakın kaçırmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün sizlere sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın merakla beklenen 34. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek, sırlar açığa çıkıyor ve karakterler hayatlarının en zorlu sınavlarından birini veriyor. İşte detaylar. Zeynep ve Cüneyt kızları burs sınavına hazırlarken büyük bir engelle karşılaşıyor. Sadi bu projeyi baltalamak için harekete geçiyor ve tüm planları alt üst ediyor. Ancak bu sadece başlangıç. Tekkeye düşen Vahid'in intihar haberi herkesi derinden sarsıyor. Ama bu ölüm gerçekten intihar mı? Sadi ve Levent bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyor ve olayları araştırmaya başlıyor.
Bu süreçte Cüneyt babasının hatıralarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor ve kritik bir karar veriyor. Zeynep'in Naim ile kalma kararı ise Levent ve Meryem arasındaki gerilimi tırmandırıyor. Naim, Zeynep'i kaybetmemek için yeni bir umut ışığı ararken Levent ve Meryem Zeynep'i kurtarmak için riskli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Mira ise Zeynep'e yardım etmek adına beklenmedik bir adım atıyor. Hatta bu uğurda suç işlemeyi bile göze alıyor. Tüm bu olaylar arasında Zeynep, Sadi'yi etkisiz hale getirebilecek bir kanıta ulaşmak üzere. Ancak işler düşündüğünden daha da karmaşık hale geliyor. Bu bölümde hem duygusal hem de gerilim dolu anlara şahit olacağız. Kızıl Goncalar'ın yeni bölümünde kim kazanacak, kim kaybedecek, büyük sırlar ortaya çıkarken neler yaşanacak? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için yeni bölümü sakın kaçırmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün sizlere sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın merakla beklenen 34. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek, sırlar açığa çıkıyor ve karakterler hayatlarının en zorlu sınavlarından birini veriyor. İşte detaylar. Zeynep ve Cüneyt kızları burs sınavına hazırlarken büyük bir engelle karşılaşıyor. Sadi bu projeyi baltalamak için harekete geçiyor ve tüm planları alt üst ediyor. Ancak bu sadece başlangıç. Tekkeye düşen Vahid'in intihar haberi herkesi derinden sarsıyor. Ama bu ölüm gerçekten intihar mı? Sadi ve Levent bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyor ve olayları araştırmaya başlıyor. Bu süreçte Cüneyt babasının hatıralarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor ve kritik bir karar veriyor. Zeynep'in Naim ile kalma kararı ise Levent ve Meryem arasındaki gerilimi tırmandırıyor. Naim, Zeynep'i kaybetmemek için yeni bir umut ışığı ararken Levent ve Meryem Zeynep'i kurtarmak için riskli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Mira ise Zeynep'e yardım etmek adına beklenmedik bir adım atıyor. Hatta bu uğurda suç işlemeyi bile göze alıyor. Tüm bu olaylar arasında Zeynep, Sadi'yi etkisiz hale getirebilecek bir kanıta ulaşmak üzere. Ancak işler düşündüğünden daha da karmaşık hale geliyor. Bu bölümde hem duygusal hem de gerilim dolu anlara şahit olacağız. Kızıl Goncalar'ın yeni bölümünde kim kazanacak, kim kaybedecek, büyük sırlar ortaya çıkarken neler yaşanacak? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için yeni bölümü sakın kaçırmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün sizlere sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın merakla beklenen 34. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek, sırlar açığa çıkıyor ve karakterler hayatlarının en zorlu sınavlarından birini veriyor. İşte detaylar. Zeynep ve Cüneyt kızları burs sınavına hazırlarken büyük bir engelle karşılaşıyor. Sadi bu projeyi baltalamak için harekete geçiyor ve tüm planları alt üst ediyor. Ancak bu sadece başlangıç.
Tekkeye düşen Vahid'in intihar haberi herkesi derinden sarsıyor. Ama bu ölüm gerçekten intihar mı? Sadi ve Levent bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyor ve olayları araştırmaya başlıyor. Bu süreçte Cüneyt babasının hatıralarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor ve kritik bir karar veriyor. Zeynep'in Naim ile kalma kararı ise Levent ve Meryem arasındaki gerilimi tırmandırıyor. Naim, Zeynep'i kaybetmemek için yeni bir umut ışığı ararken Levent ve Meryem Zeynep'i kurtarmak için riskli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Mira ise Zeynep'e yardım etmek adına beklenmedik bir adım atıyor. Hatta bu uğurda suç işlemeyi bile göze alıyor. Tüm bu olaylar arasında Zeynep, Sadi'yi etkisiz hale getirebilecek bir kanıta ulaşmak üzere. Ancak işler düşündüğünden daha da karmaşık hale geliyor. Bu bölümde hem duygusal hem de gerilim dolu anlara şahit olacağız. Kızıl Goncalar'ın yeni bölümünde kim kazanacak, kim kaybedecek, büyük sırlar ortaya çıkarken neler yaşanacak? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için yeni bölümü sakın kaçırmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün sizlere sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın merakla beklenen 34. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek, sırlar açığa çıkıyor ve karakterler hayatlarının en zorlu sınavlarından birini veriyor. İşte detaylar. Zeynep ve Cüneyt kızları burs sınavına hazırlarken büyük bir engelle karşılaşıyor. Sadi bu projeyi baltalamak için harekete geçiyor ve tüm planları alt üst ediyor. Ancak bu sadece başlangıç. Tekkeye düşen Vahid'in intihar haberi herkesi derinden sarsıyor. Ama bu ölüm gerçekten intihar mı? Sadi ve Levent bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyor ve olayları araştırmaya başlıyor. Bu süreçte Cüneyt babasının hatıralarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor ve kritik bir karar veriyor. Zeynep'in Naim ile kalma kararı ise Levent ve Meryem arasındaki gerilimi tırmandırıyor. Naim, Zeynep'i kaybetmemek için yeni bir umut ışığı ararken Levent ve Meryem Zeynep'i kurtarmak için riskli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Mira ise Zeynep'e yardım etmek adına beklenmedik bir adım atıyor. Hatta bu uğurda suç işlemeyi bile göze alıyor. Tüm bu olaylar arasında Zeynep, Sadi'yi etkisiz hale getirebilecek bir kanıta ulaşmak üzere. Ancak işler düşündüğünden daha da karmaşık hale geliyor. Bu bölümde hem duygusal hem de gerilim dolu anlara şahit olacağız. Kızıl Goncalar'ın yeni bölümünde kim kazanacak, kim kaybedecek, büyük sırlar ortaya çıkarken neler yaşanacak? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için yeni bölümü sakın kaçırmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün sizlere sevilen dizi Kızıl Goncalar'ın merakla beklenen 34. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek, sırlar açığa çıkıyor ve karakterler hayatlarının en zorlu sınavlarından birini veriyor. İşte detaylar. Zeynep ve Cüneyt kızları burs sınavına hazırlarken büyük bir engelle karşılaşıyor. Sadi bu projeyi baltalamak için harekete geçiyor ve tüm planları alt üst ediyor. Ancak bu sadece başlangıç. Tekkeye düşen Vahid'in intihar haberi herkesi derinden sarsıyor. Ama bu ölüm gerçekten intihar mı? Sadi ve Levent bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyor ve olayları araştırmaya başlıyor. Bu süreçte Cüneyt babasının hatıralarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor ve kritik bir karar veriyor. Zeynep'in Naim ile kalma kararı ise Levent ve Meryem arasındaki gerilimi tırmandırıyor. Naim, Zeynep'i kaybetmemek için yeni bir umut ışığı ararken Levent ve Meryem, Zeynep'i kurtarmak için riskli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Mira ise Zeynep'e yardım etmek adına beklenmedik bir adım atıyor.